Olmaya, milletle birlikte hareket etmeye devam edecekler.
Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, pandemi kurallarına uyalım çağrısında bulundu.
Ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizi
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadele sürerken, İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş yaptığı açıklamada maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat çekti.
Evet, bunların hepsi maske sayılarını şu an dikkate almaya.
Lütfen çok dikkatli olalım. Maske, mesafe, temizlik konusuna. Burada bir ihmal söz konusu olduğu zaman bir taraftan bir suç işlemiş oluyoruz. Hıfzı sıhha kuralı kararlarına uymayarak, diğer taraftan da dini anlamda kul hakkına giriyoruz.
Peygamber Efendimizin sağlıkla ilgili yaptığı duayı hatırlatan Müftü Demirtaş şunları kaydetti.
Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dualarında özellikle şu duayı çok yapardı. Allahümme inni es'eluke sıhhate vel afiyete ve husnel huluk. Ya Rabbi, senden sıhhat istiyorum, afiyet istiyorum ve güzel ahlak istiyorum. Gerçekten çok önemli üç tane temel değer. Bu üç tane temel değerin başında sıhhat var, afiyet var ve güzel ahlak var.
Sağlık olmadan hiçbir şey olmaz diyen Müftü Demirtaş, beden ve ruh sağlığına verilen önemden bahsetti.
Dinimizin de korumaya almış olduğu değerlerin başında da sıhhat ve afiyet. Önce beden sağlığı yerimizde olmalı. İbadetlerimizi yapabilmemiz için, çalışabilmemiz için. Sonra afiyet daha çok ruh sağlığıyla alakalı. Ruh dünyamız, maneviyat dünyamız sağlıklı olması gerekir. Birçok psikolojik hastalığı olan kardeşlerimiz var. Hayat adeta bir cehennem gibi oluyor değerli kardeşlerim. Tedavi olmaları gerekir. Din bize ruh sağlığımızın çok yerinde olmasını, kıvamlı olması imkanını veriyor. Diğer taraftan da güzel ahlak. Bu da daha çok insan ilişkilerinde ortaya çıkıyor.
Pandemi sürecinde bu değerlere daha fazla ihtiyaç duyuluyor.
İlişkilerimiz sevgiye, şefkate, merhamete dayalı olması gerekmektedir. Özellikle bu son günlerde, pandemi günlerinde değerli kardeşlerim, bu üç duaya ve ilişkiye bizim çok ihtiyacımız var. Dualarda kavli taraf var, sözlü taraf var, bir de fiili taraf var. Sözlü ile birlikte, sözlü dua ile birlikte biz bir bilgi ve bilinç elde ederiz. Fiili dua ile beraber de o bilinci ortaya koyarız.
Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı sağlıklı insan tanımına atıfta bulunan Müftü Demirtaş, Peygamber Efendimizin duasına vurgu yaptı.
Şöyle diyor Dünya Sağlık Örgütü sağlıklı insan tanımını yaparken, sağlıklı insan ve tam iyilik hali bedenen, ruhen ve sosyal açıdan tam iyilik halidir. Sevgili Peygamberimiz işte bu üç önemli hususu adeta ibadete dönüştürmüş.